Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gaziantep 2025 yılı Ramazan İmsakiyesi'ne bu videomuzda beraber bakacağız. Hemen sizlere detayları aktarmaya çalışalım. Bizler için 3 tane önemli vakit bulunmakta. Gaziantep için sahur, iftar ve tabii ki teravih, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka bu Ramazan İmsakiyesi programında da Gaziantep için siz bunlara dikkat edip bakacaksınız. 29 günlük bir program yer almakta. Siz de hangi ne diyelim tarih için bunlara bakmak istiyorsunuz, videomuzdaki ilgili kısmı bulabilirsiniz. Burada sizler için Ramazan'ın tüm cetveli yer almakta. Gaziantep 2025 Ramazan İmsakiyesi için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.